Arkadaşlar, kara pazartesilere alışmıştık. Bu defa kapkara bir pazartesiyle karşı karşıya kaldık. Son yirmi dört saatte kripto piyasalarında iki nokta iki milyar dolar türev işlemlerde likide olduğu tahmin ediliyor. Yani, e, bu pozisyonlar tamamen buhar oldu ve iki nokta iki milyar dolarlık bir kayıp oluştu ki bunun aslında daha yüksek olabileceğine dair bazı tahminler de var. Bu neden önemli? Çünkü F T X gibi dünyanın iki numaralı borsasının battığı günlerde kayıp mesela bir nokta altı milyar dolar olmuştu. Şu anda bugün itibariyle işte pazar pazartesi olarak, e, bakarsak tarihi bir kayıp yaşıyoruz ve bu kaybı ancak iki bin yirmi Mart krizinde gördüğümüz Covid başlangıcındaki çöküşe benzetebiliyoruz. Sağlık durumum tam düzelmediği için, e, bir video çekimi şeklinde, e, sizlere seslenmiyorum bugün. Twitter'daki yaptığım bir değerlendirme var. Bunu sizinle paylaşacağım burada. Bu seferki satış nedenimiz Trump'ın başlattığı gümrük savaşları. Amerika'nın Kanada ve Meksika'ya yüzde yirmi beş, Çin'e ise yüzde on gümrük vergisi koyması dünya borsalarını vurdu. Aslında demek ki aylarca konuşulmasına rağmen piyasalar gümrükleri hiç fiyatlamamış. Bunu buradan anlıyoruz. Aslında bu şöyle olumlu. Demek ki Bitcoin stratejik rezervini de o kadar konuşulmasına rağmen hiç fiyatlamadı ve Temmuz sonundan itibaren bu beklenti tekrar devreye girdiğinde iki bin yirmi beş için bizim için önemli, olumlu bir sinyal olabilir. Bu arada Çin'e sadece yüzde on gümrük koyulması da aslında beklentilerin oldukça altında. Fakat şu anda piyasa bardağın dolu değil, hep boş tarafını görüyor. Dünya borsaları işte Asya piyasalarından itibaren kayıplar yaşadı. İşte dolar karşısında birçok para birimi, Kanada para birimi vesaire değer kaybediyor. Ancak özellikle Amerika'da S and P beş yüz endeksinde yükseliş trendinde bir bozulma olmadığını görüyoruz. Yani geçmişten beri gelen yükselen trendin bozulmadığını bu haftalık grafikte şu anda görüyoruz. Bir sıkıntı olmadığını S and P beş yüzde söyleyebiliyoruz. Fakat yapay zeka tarafında aynı şeyi söyleyemiyoruz. DeepSeek, Çinlilerin çok daha ucuza mal ettiklerini iddia ettikleri ve işte OpenAI'ın ChatGPT'sinden çok daha iyi performans verdiklerini dünyaya duyurdukları bu yeni yapay zeka oluşumu piyasaları ciddi şekilde salladı ve özellikle de Nvidia tarafında kayıplara neden oldu. Nvidia'da iki yüz günlük ortalama yüz yirmi iki dolardan geçiyordu. Son yaptığımız bir yayın vardı. Orada bu yüz yirmi yüz yirmi iki bandının kaybolmamasının, e, çok önemli olduğundan bahsetmiştik. Fakat, e, pazar gecesi açılan vadeli işlemlerde Nvidia yüz onlara kadar düştü. Böyle olunca yükselen trend Nvidia'da bozulmuş oldu. S and P beş yüzün aksine. Burada hemen bir E, çabuk geri dönüş yapılamazsa durum daha da kötüye gidebilir. İşte çabuk bir geri dönüş için de işte yüz otuzları tekrar geçmek gerekecektir. yüz yirminin üzerinde, yüz yirmi ikinin üzerinde ve yüz otuzlara doğru yeniden bir hareket olması gerekecektir. Bakalım bunu yapabilecek mi Nvidia? Nvidia bozulurken baktığımızda Bitcoin'de haftalık grafikte aslında bir bozulma olmadığını görüyoruz. yüz dört bin iki yüz üzerinde bir haftalık kapanış olsa Bitcoin çok rahat kendini yüz on bin, yüz yirmi bin, yüz otuz bin böyle yukarı doğru atabilecek aslında bir formasyon içerisinde. Haftalık pozisyonda burada bir bozulma Bitcoin'de söz konusu değil. Ancak Total üç dediğimiz, yani Bitcoin ve Ethereum haricindeki altcoin'leri gösteren grafikte ise bir bozulma var. Şu dokuz yüz milyar dolarlık sınırın ya da dokuz yüz on yedi dokuz yüz on sekiz milyar dolara denk geliyor. Bu sınırın aşağıda çok kalmaması gerekirdi. Fakat biz sekiz yüz yetmiş milyar dolara kadar özellikle dün akşamki ciddi satışlardan sonra hatta bir ara işte yedi yüz küsür milyar dolarlara kadar sarktık. Oradan tekrar yukarı geldik. İşte bu bir bozulma. Burada dokuz yüz on yedi on sekiz bunun üzerinde bir haftalık kapanış gerekli diye düşünüyorum. Ee, bu Total üçteki bozulmanın tersine dönmesi için. Öyleyse sıkıntı dünya borsalarında yapay zekanın tekrar fiyatlanmasında yatıyor. Henüz dünya borsalarında işte gümrük savaşlarından dolayı, ticaret savaşlarından dolayı genel bir bozulma görmüyoruz. Tamam, bir satış görüyoruz ama bu genel bir bozulmaya dönüşmüş değil. Ama yapay zeka tarafında, özellikle Nvidia tarafında sıkıntılı bir pozisyon var ve altcoin'ler tarafında sıkıntılı bir pozisyon var. Trump'ın gümrük vergileri ve bunlara karşı işte Kanada mesela karşı olarak biz de aynı şekilde gümrük vergisi uygulayacağız dedi. İşte Meksika ne yapar, Çin ne yapar, bunları göreceğiz. Bunlar böyle sınırlı olarak kalırsa, bu haftayla sınırlı kalırsa ve çok ileri gitmezse, bu arada Trump OPEC'e baskı uygulayacağını söylemişti petrol üretimini arttırmaları ve petrol fiyatını düşürmeleri için. Burada bir başarı kazanırsa, petrol fiyatları düşerse kısa zamanda her şey eski haline tekrar dönebilir. Geçtiğimiz hafta Fed yayınında kripto ve benzeri riskli portföylerde yüzde beş on küçültme yapılabileceğini ifade etmiştim. Bugün yaşananların ardından belki bir yüzde beş on daha küçültme yapılabilir. Bu sadece benim olayların daha da kötüleşmesi halinde sermayeyi eritmemek adına başvurduğum bir yöntem, taktik bir yöntem. Şu an tam bir bozulma görmediğim için pozisyonun çok çok daha büyük kısmı ile yola devam etmeyi tercih ediyorum. Elbette bu kişisel bir tercih ve kimseye tavsiye ve benzeri bir durum içermiyor. Akıllara bazı sorular geliyor tabii. Bugünkü çöküş F T X'ten bile daha büyükse, daha önceden büyük olaylara karşı ayırdığım nakit kompartımanlardan bahsediyordum size videolarda ya da verdiğim linklerde, strateji videolarında. Burada dip alımı yapmak gerekmez mi sorusu gündeme geliyor. Bizim büyük olay olarak bahsettiğimiz genel bir borsa veya piyasa çöküşüne yol açabilecek bir siyah kuğu olabilir. Aslında bu işte DeepSeek olayının ortaya çıkması bir siyah kuğu mudur? Bunun ihtimali var ama henüz daha düşük. Bir savaş olabilir ya da büyük bir ekonomik kriz, yani bütün borsaları işte iki bin yirmi gibi çökerten, sadece kriptolardaki altcoin'leri değil bütün dünya piyasalarını çökerten bir olay olması lazım. Bizim nakit kompartımanları devreye sokabilmemiz için. Şu anda kripto altcoin'lerde durum çok kötü olsa da genel dünya piyasalarında böyle bir çöküş yok. O kompartımanları devreye sokmam için Fed'in tekrar büyük para basma yapmasına yol açacak bir olay olması gerekli. Yani bir ara bankalar çökmüştü Amerika'da, küçük bankalar. O zaman Fed bir üç yüz dört yüz milyar dolar piyasaya sürmüştü. Bu bile yeterli değil. Böyle trilyonlarca dolarlık para basılacak. iki bin yirmiyi hatırlatan bir olay olmalı ki benim o linklerde, stratejilerde bahsettiğim şekilde o e, en kötü durumlar için ayırdığım nakit kompartımanları devreye sokmam için. Yaşadığımız bu olaylar büyük bir çöküşün ön hareketleri olabilir mi? Tabii ki bu ihtimal var ama e, şu anda deminki grafiklerden de gördüğümüz gibi henüz büyük ihtimal haline dönmüş değil. O nedenle işte portföyde ufak küçültmeler yapılabilir diyoruz. Ama pozisyonun çok büyük bir kısmı ile hala iki bin yirmi beş yükseliş sezonu ihtimalini kovalamaya şahsen devam edeceğim. Neden bu sezon özellikle altlarda daha önce görülmemiş bu hareketleri yaşıyoruz? Öncelikle iki bin yirmi üçün sonlarından bu yana sık sık söylediğim gibi aslında dünya piyasaları çok büyük bir balon üzerinde oturuyor. Yükseliş sezonuna girdik ama hep bir ince buz üzerinde yürüme durumumuz vardı. Aslında dünya piyasalarının iki bin yirmi ikide bir çöküş geçirmesi çok daha sağlıklı bir ortam oluşmasına neden olabilirdi. Yani bir çöküş gelseydi, para basılsaydı çok daha iyi olurdu. Ama Biden-Harris yönetimi aşırı borçlanma ile bu krizin üzerini kapatmayı tercih etti. Trump ise zaten kişisel volatilitesi çok yüksek olan bir insan. Sürekli olumlu ya da olumsuz sürprizlerle hem dünya medyasını, kamuoyunu hem de piyasaları dövüyor adeta. Öte yandan özellikle altcoin'ler tarafında kripto piyasası tarihinde görülmemiş hızlarla çok fazla coin sürekli piyasaya sürülüyor. Piyasanın artık anlamsız hype'lardan gerçekten iş yapan projelere yatırıma dönmesi gerek. Yani belki de böyle bir şey, böyle bir temizlik gerekiyordu piyasanın normale biraz dönmesi için.
Bu ekosistemin en önemli yapı taşının Bitcoin olduğunu kabul etmekle işe başlayabiliriz. Portföylerde Bitcoin'in mutlaka önemli ağırlığı olmalı. Bugün birçok alt yatırımcısı Bitcoin'de yeterince pozisyon almış olsa bu kadar çok eziyet çekmeyecekti. Bitcoin'e açıkça düşmanlık eden projelere biz de düşman olmalıyız. Bunlar piyasaya hem zarar veriyor hem de likidite kaçırıyor. Likiditeyi emiyor. Öte yandan tek kişinin sadece şahsi etkisiyle başlattığı hareketler, mesela işte bu Elon Musk'ın yaptıkları ya da Trump'ın çıkardığı coin ya da herhangi bir başka ünlünün yaptığı tek bir hareket. Bunlardan uzak durmalıyız. Bunlar blockchain ruhuna ters işler. Aslında merkezi olup yıllardır kendisini blockchain'miş gibi pazarlayan projeler var. Bunlara prim vermemeliyiz. Ama hala bunlar piyasada çok büyük yer ediniyorlar. Milyonlarca coin'i milletin üzerine yığan, likiditeyi mahvedenler bunlar değil mi? Sadece gerçekten blok zincire yenilik getiren projelere odaklanmalıyız. Ya da işte merkeziyetsizlik getiren insanları böyle şahıs veya şirket etkisinden uzaklaştırmaya çalışan hareketlere sadece açık olmalıyız. Biz şahsen kendimizi bu disipline sokmazsak, para kazanacaksam B T C düşmanıymış ya da aslında merkeziymiş bana ne dersek, işte piyasa böyle zaman zaman kendini temizler arkadaşlar. Evet, karanlık bir pazartesi yaşıyoruz. Kötüleşen bazı sinyaller de var ama genel durum dünya piyasalarında bozulmuş değil. Taktik küçük geri çekilmeler yapılabilir ancak stratejik olarak hala iki bin yirmi beş yükseliş sezonu beklentimiz devam ediyor. İşler tamamen bozulursa her videoda link verdiğim stratejilerim ve nakit kompartmanlarım devreye girer. B ve C planlarımız her zaman var. Zaten olmalı. Biz ne diyoruz hep arkadaşlar? Kriptoya, yüksek riskli ve psikolojiyi aşırı zorlayan bu piyasaya asla sizin için çok önemli olan paralarla yatırım yapılmaz. B ve C planlarımız piyasalarda her zaman olmalı. Bu ilkelere dikkat edersek zaten çok aşırı sıkıntılar yaşamayız. Tabii ki bugün yine de sıkıntılı bir gün. En tedbirli olan kişiler için bile. Hepiniz sağlık ve sevgiyle kalın arkadaşlar.